Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Yepyeni bir haftaya başlıyoruz. Bu hafta biraz ilginç bir hafta. Çünkü haftayı kapatırken bence çok güzel fırsatlar, şanslarla karşılaşacakmışız gibi duruyor ama haftanın başlangıcı bir parça stresli olacakmış gibi duruyor. Şimdi haftanın ilk günlerinde gökyüzünde Mars ve Jüpiter arasında kare dediğimiz bir açı tetiklenecek. Mars Kova'da, Jüpiter de Boğa burcunda sabit burçlar arası tetiklenecek olan bir kare bu. İşte bu bize ne getirir? Bu bir kere bize her şeyden önce gereksiz bir hırs getirir. Jüpiter'in büyüteç, her şeyi dokunduğu her şeyi büyütüyor. Mars da hırsla, mücadeleyle, savaşla, kanla, işte patlamalarla, kazalarla, yangınlarla, daha fazla bunlarla ilişkili Mars. Jüpiter buraya dokunduğu vakit ister istemez bunların yapısını kocaman bir hale dönüştürebilir, büyütebilir sevgili arkadaşlar. Risk almaya karşı gereksiz bir tutku hissedebiliriz. Bu hafta risk almak için hiç uygun bir hafta değil. Özellikle Boğa ve Kova burçları arasında bu açı gerçekleşmiş olduğundan dolayı özellikle finansal konularda, arkadaşlık ilişkilerinde, dijital işlerimizde özellikle çok böyle garip böyle büyük büyük hırslar almaya ya da riskler almak için uygun bir hafta olmadığını işaret ediyor. Spora başlamak için tatlıdır, güzeldir, iyidir ama orada da abartmamak gerekiyor. Çünkü Mars-Jüpiter kareleri kas sistemine zarar verebilir. İşte kaslar, işte ne derler ona, işte böyle kas ya da işte bertilir, mertilir bir şey olur, kas ağrıları oluşur. Kas kas üstüne biner oluyor mu öyle bir şey mi zannetmiyorum öyle bir şey olduğunu. Gibi gibi hani böyle bu tarz böyle kasla ilişkili sıkıntılar, problemler gündeme gelebilir sevgili arkadaşlar. Yine de spor yaparken dikkat edin ya da en azından hayatınızı riske atacak sporlardan uzak durun. Yani şimdi canınız atıyorum çılgınlar gibi yamaç paraşütü çeker. Hani bu hafta yapmayın, hani her hafta yapıyorsunuz ya, bu hafta yapmayı verin mesela. <laughs> Gibi hani böyle biraz böyle riskli aktivitelerden uzak durmak gerekiyor açıkçası. Bunun yanı sıra özellikle Jüpiter'in idealist doğası Mars'la birleştiği zaman ideallerimiz için çok fazla çaba sarf edebiliriz. Kavga etmeye çok hazırızdır Mars-Jüpiter karesinde. Yani böyle hani o kavga hani şey gibi olur biraz, orada artık bir ego da çıkmaya başlar yavaş yavaş devreye, yönetilmesi zor bir şeye dönüşebilir. Burada bir kare açı olduğu için ve tabii ki inatçılık özellikle çok ciddi anlamda zor durumlara sokabilirmiş gibi geliyor. Bu bir coşku getirecek bize Mars-Jüpiter karesi arkadaşlar. Ama çok fazla böyle dürtüsel bir noktadan da hareket etmeye de müsait olduğumuzu gösteriyor. Coşkulu bir enerjimiz olacak. Bu coşkulu enerjiyi doğru bir yerden yönetmek bu hafta boyunca önemli olacak arkadaşlar. Tabii ki özellikle bu ikili işte din, spor, ondan sonra gibi konularda hani kimseyle dalaşmazsak tatlı olurmuş gibi duruyor. Hani o yüzden bu hafta yok işte benim ideallerim daha doğru, onunki daha yanlış, şimdi ben onu gideyim de kabul ettireyim falan. Hani hiç böyle mücadelelere girmek için anlamsız. Ne inanç, ne spor, ne din gibi konularda, bir de hukuki konularda da dikkatli adım atmanızda fayda var sevgili arkadaşlar. Başka ne getirebilir Mars Jüpiter karesi? Bunları getirir. Şimdi ufak böyle burç bazında da böyle minik minik böyle bir iki bilgi vereyim size. Bu Mars Jüpiter karesi özellikle Boğa ve Kova burçlarında gerçekleşeceği için boğalar, yükselen boğalar, kovalar ve yükselen kovalar için özellikle birazcık daha bu hafta dikkatli olmalarında fayda olduğunu düşünüyorum. Bir tık daha onlar diğer burçlara göre risk altında olabilir belki de. Bunun yanı sıra evet hafta ortasından sonra ise birazcık daha gökyüzündeki atmosfer ciddi bir şekilde yumuşamaya başlıyor. Şöyle bir durum var aslında bu hafta içerisinde. Hafta sonuna doğru sekstil açılar gündeme gelmeye başlayacak. Sekstil açılar 60 derecelik açılardır astrolojik anlamda ve aslında bu bir şeydir, aracı açıdır. Yani siz mesela bir şeye ulaşmak istersiniz ya, onun için biri aracılık eder. İşte birinden hoşlanırsınız, arkadaşınız sizden haber götürür oraya. Ya da işte bir yere iş arıyordur böyle. Bir arkadaşınız ya da biri gelir der ki aa bak buraya CV'ni gönder der. Yani böyle bir aracı olma durumu vardır sekstil açılar içerisinde. O yüzden çarşambadan sonraki süreçte özellikle bir şeyler yapmak istiyorsunuzdur, bir yere ulaşmanız gerekiyordur, işte bir yere CV bırakmanızı istiyordur, bir şey satın almayı düşünüyorsunuzdur. Aracılar, komisyoncular, böyle bunlarla birazcık daha işlerin gideceğini düşünebilirsiniz hafta ortası itibariyle. Sadece bu hafta mesela çarşamba ve perşembe günleri ben bir parça ilginç buluyorum. Çünkü Balık burcunda 3 tane gezegen kavuşum yapacaklar. Satürn, Merkür ve ondan sonra Güneş. Üçü de kavuşum yapacaklar Balık burcunda. Çarşamba ve Perşembe günleri özellikle hayatımıza dair bazı bir takım ciddi kararlar alabiliriz. Ama tabii Balık burcu olduğu için işin içerisinde hani bu kararları uygulamak, etmek ne kadar doğru, ne kadar kolay olur elbette ki tartışılır. Ya da kararlarımız, fikirlerimiz elbette ki değişebilir ama en nihayetinde hem Güneş hem Merkür hem Satürn'ün birlikte kavuşum yapması aslında hayatımızla alakalı, hedeflerimizle alakalı, kariyerimizle ilgili ilişkili konularda kendimize çeki düzen verme çabasına ve bir takım böyle ciddi bazı kararlar almaya, hayat amaçlarımız, gitmek istediğimiz yön ile ilgili derin bir sorgu içerisine girmeye, hayatı sorgulamaya ve bu sorgu sonucunda bazı kararlar almaya itebilir bizi. Özellikle Balık burcundaki bu üçlü kombinasyon Özellikle hayallerimiz, ideallerimizle ilişkili noktalarda, sanatla ilgili, yaratıcılıkla ilişkili konularda, ruhsal konularda biraz daha kendi hayatımıza çeki düzen vermek adına belki yardım bile alabiliriz. İşte biri der ki, "Aa bak bir falanca terapist çok iyi, sen de ona git" der. Misal hani mesela böyle bir şey de olabilir. Ya da işte bir arkadaş size bir bilet alır. Bak şu falanca bilmem nerede sergi var, çok tatlıymış, git kafanı dağıtırsın der. Böyle böyle durumlar da yaşanabilir sevgili arkadaşlar. Şimdi hafta sonuna doğru dediğim gibi sekstil açılar artıyor. Özellikle bu sekstil açıların içerisinde özellikle Jüpiter'in açıları böyle tatlı tatlı yer etmeye başlayacak. Şimdi Merkür'ün Jüpiter'le güzel açısı olacak. Güneş'in Jüpiter'le güzel açısı olacak. Hal böyle olduğu vakit ise böyle perşembeler, cuma, cumartesi falan, pazar falan biraz daha böyle fırsatlar önümüze çıkmaya başlayacak. Fırsatlar, şanslar, eğitimle ilgili, iletişimle ilgili, sözleşmeyle ilgili, anlaşmayla ilgili, kariyerle ilgili, ondan sonra sınavlarla ilgili, alışverişlerle ilgili, ticaretle ilgili ve çok böyle güzel fırsatlarla karşılaşma potansiyelimiz yüksek hafta ortası, Perşembeden sonraki süreç diyebiliriz. Daha doğru olacaktır. Böyle bir tatlışlığı var bu açının açıkçası. Bu sekstil açıların ve total bunlar bir paket gibi olacak aslında hafta sonuna doğru. O yüzden böyle güzel fırsatlar, işte bir yerlere gitmek istersiniz. Size çok iyi gelebilir. İşte şehir dışında bir yerlere kaçarsınız mesela. Ya da işte çok aradığınız bir kitap vardır. Çat karşınıza çıkabilir, bulabilirsiniz. Aradığınız bir bilgiye çok rahat ulaşabilirsiniz. İş bulabilirsiniz. İstediğiniz eğitimi yakalayabilirsiniz. Finansal açıdan fırsatları elde edebilirsiniz. Özellikle boğa ve balık burçları arasında gerçekleşecek bu sefer bu güzel bahsetmiş olduğumuz kombinasyon. Şimdi hal böyle olunca tabii ki su grubu burçlar, işte balıklar, yengeçler, akrepler için hafta ortasından sonraki sürecin daha rahat, daha yumuşak, daha keyifli geçeceğini söylemek hiç de hata olmaz. Özellikle hafta ortasından sonra haftanın başındaki o gerginlik ve stres, o böyle tahammülsüzlük hali biraz daha yumuşak bir atmosfere kendini bırakacakmış gibi duruyor açıkçası. Özellikle bu güzel sekstil açılar zamanlarında beklenmedik böyle sürpriz destekler ve yardımlar da alma ihtimalimiz oldukça yüksek. Bir cumartesi pazar günü Venüs-Uranüs karesi var. Bir ona bir dikkat etmek aslında gerekiyor. Çünkü Venüs hala hali hazırda Kova burcunda seyahat ediyor. Özellikle işte kovalar, yükselen kovalar, aslanlar, yükselen aslanların önümüzdeki haftanın hafta sonu hani biraz da ilişkiler, para harcama konusunda belki bir tık daha dikkat etmelerinde iyi olabilir, fayda getirebilir. Biraz az böyle ilişkileri yönetmekte tahammülsüzlük olabilir.
Hafta sonu, önümüzdeki hafta sonu Mars-Uranüs karesi var. Böyle heyecan, romantizm, dinamik belli olacak. Birileriyle buluşmak, etmek, flört etmek, yakınlaşmak falan böyle bunlar ortaya çıkabilir ama çok ani başlayan ilişkilerin aynı hızla da son bulabileceğini düşünebilirsiniz. O yüzden de birazcık dikkatli olmakta fayda var. Önümüzdeki hafta sonu cumartesi, pazar böyle o romantizm, o tutkuyla başlayacak olan ilişkilerde. Bir de estetik, mestetik için önümüzdeki haftanın hafta sonu cumartesi, pazarını kullanmayın. Öncesinde yapın ne yapacaksınız. Hafta içi işlerinizi halledin. Saç, baş, göğüs, möğüs, alt böyle botoks, cart, curt neyse artık o estetikle ilgili ihtiyaçlarınız veya alışverişleriniz, bunları hafta içinde halletmenizde fayda var. Hafta sonu bu işler için uygun olmayabilir. İstediğiniz sonuçları belki de elde edemeyebilirsiniz. Şimdi bu hafta duyduysanız böyle ufak ufak burçlardan bahsettim. Artık her hafta bu gökyüzü açılarından bahsederken öne çıkan burçları söyleyeceğim. Bütün burçlar değil. Mesela bu haftanın öne çıkan burçları daha fazla işte balıklar, kovalar, boğalar, yükselen burcu boğa olanlar birazcık daha ön plana çıkıyor. O yüzden biraz daha bunlardan bahsettim ama önümüzdeki haftalarda artık hangi açı varsa onunla çıkan öne burcu da söyleyeceğim. Ondan sonra şimdi altında ay koçtan da bahsetmedin falan yapmayın arkadaşlar. Öne çıkanlardan bahsedeceğim. Neyse. Güzel bir, fena bir hafta. Haftanın ilk günleri birilerinin ağzını burnunu kırmadığınız sürece, ondan sonra patlayıp çatlamadığınız sürece sıkıntı yok ama dünya üzerinde sıkıntılı. Mars, Jüpiter yangınları tetikler, patlamaları tetikler, savaşları tetikler. Ondan sonra ekonomik anlamda türbülans yaratır. Haftanın ilk günleri çarşamba, perşembe gününe kadar ekonomik anlamdaki gelişmeler birazcık böyle oldukça stresli seyredebilir. Çok ciddi bir türbülans, Mars Jüpiter karesi var en nihayetinde. Biraz krizi ve sıkıntılı olabilir. Tabii ki boğa kova arasında gerçekleşiyor. Korkutmayacak ama bak gene deprem oldu görüyor musun ya dedirtecek durumlar olabilir ama çok büyük bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Böyle bir hafta bizleri bekliyor. İnşallah böyle herkes hafta sonuna doğru umduğu, arzu ettiği fırsatları rahat bir şekilde yakalar. Kendinize lütfen çok çok iyi bakın. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.